Ben Elif Arslan. Aslen Bingöllüyüm ama Diyarbakır'da doğdum, burada büyüdüm, burada evlendim. İki de çocuğum var. Bir oğlum, bir kızım var. Biri 1 yaşında, biri 5 yaşında. Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nı çevremden duydum. Daha çok tanıdıklar yönlendirdi. Hani çok iyi bir eğitim veriyorlar. Gitmen lazım, götürmen lazım. Hemen çok sağ olsunlar, hemen aldılar. Çok memnunum şu an. 6 haftadır buradayız ve 6 haftadır katılıyorum Anne Destek Programı'na. Çok da memnunum. Yani bana kattıkları çok şey var. Benim için güzel geçiyor. Annelerle de anlaşıyoruz. Çok iyi yani mükemmel geçiyor diyebilirim. Hani bana kattı diyorum. Az önce dediğim gibi çok etkisi var. Hani annelik öğretilmez diyorlar ama maalesef öyle değil. Daha çok hani bilgi sahibi oluyorum. Daha çok mesela dikkat etmem gereken şeyler oluyor. Burayı ilk önce hani bilmiyordum hani tabii. Sosyal medya hesaptan araştırınca iyi bir yer olduğunu öğrendim. Sonra çocuğumu getirip kaydedince içinde olduğum için daha çok benim için iyi geçti. Daha önce nasıl mesela oğluma çok soru sorduğumda git başımdan, hani işlerim var dedim. Ama buraya katıldığımda onun öyle olmadığını gördüm. Oğlum bana soru sorduğunda daha çok ilgileniyorum. Etkinlikler yapıyoruz, daha güzel vakit geçiriyorum. Meğerse öyle daha çok anlaşıyormuşuz. <laughs> Eşime eskiden mutfağa girmemesini söylerdim. Şimdi mutfağa gir, benimle yardım et. Hani biz çocuğa örnek oluyoruz. Eşimle dediğim gibi eşit bölüşüyoruz işleri. Evdeki olan temizlik olsun, sofra şey olsun. Hem oğlumla hem de eşimle yani çok iyi vakit geçiriyoruz. Buraya geldikten sonra tabii Anne Çocuk Eğitim Vakfı'na geldikten sonra hayatımda, çevremde çok şey değişti. Oğlum da burada eğitim alıyor. Oğlum bundan önce yani buraya getirmeden önce çok böyle yaramaz, böyle hiperaktif, aşırı derecede hiperaktif, laf söz dinlemeyen, kuralları bilmeyen bir çocuktu. Hani buraya getirdikten sonra yani onun da benim de hayatımda çok şey değişti. Oğlum anneciğim kurallara uyuyorum. Oradaki kurallara, evdeki kurallar ne? Hani bana bunları anlat. Anne evde ne yapılmaz? Hani çok faydasını gördüm Anne Çocuk Eğitim Vakfı'na. Hani hatta toplantılarda bile arada konuştuğumuzda söylüyorum. İyi ki de getirmişim. Hani oğluma kattığı çok şey oldu. Öğretmenini seviyor, öğretmenlerini dinliyor. Eve geldiğinde de bize gayet iyi şeyler aktarıyor. Anne işte bugün böyle yaptım. Anne bugün arkadaşlarımla peçeteden üçgen çizdik. Çok iyiydi hani o yüzden mükemmel. İyi ki de kaydetmişim, getirmişim. Seslenirim annelere, buradaki annelere de hani inanın yollayın. Ben şahsen kendi adıma çok memnun kaldım. Hani Anne Çocuk Eğitim Vakfı'ndan aşırı derecede memnunum. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Anne Çocuk Eğitim Vakfı benim için öncelikle ilgi ve alakaları, çocuklara olan yaklaşımları, öğretmenlerinin, çevresinin yaklaşımları çok iyi yani. Yani buraya iyi ki diyorum getirmişim. İyi ki onları tanımışım. Yani hem öğretmenlerimizin bana ve çocuğuma olan ilgi alakaları, biz anne destek programında da aynı ilgiyi biz de görüyoruz. Aynı şefkati biz de görüyoruz.